Evet arkadaşlar, inşaat devam ediyor gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş bir şeye benzemeye başladı. Şöyle size ufaktan bir göstereyim dedim. Bu tabii ki ilk halini çektiğimiz gibi fazla eser kalmamış gibi bir şey. İnşaat başlamış. Bakın. Böyle. Ama tabii eski lavabolar daha duruyor burada. Tabii ki lazım şimdi inşaat normal. Örgüler yapılacak birazdan. Arkadaş da buraya bak yine kapı yapıyor. Kapı ayarlaması değişiklikler olacak. Evet. Şimdi şöyle odaları size göstereyim dedim. Bakın burada yataklar, ranzalar vardı. Hepsi gitti. Kapılar, bacalar hep söküldü. Daha bir saat kalmıştı o zaman. Evet. Bakalım bir de yukarı doğru çıkalım bakalım ne yapılmış, ne olmuş, neler var. Şöyle bir gezdireyim. Evet. Gördüğünüz gibi burada çatı piyasaya çıkmış. Şu şekilde. Bakın. Tavanlar, mavanlar hepten sökülmüş. Buralar bakın. Gördünüz. Böyle. Şimdilik böyle. Bir şey yokmuş ama ya.
Evet arkadaşlar. Şöyle evin inşaat hali. Bakın böyle komple hep yerleri e, ne yapmışlar? Eşmişler. Komple şöyle şurada duvar vardı. Bakın yıkmışlar burayı. Buradan şöyle oturma odasına geçiyoruz.
Bakın böyle çekmişler. Ne diyorsun dış ses? An- Anlamıyorum ne dediğini.
Diyorum bunlar tehlikeli iş yapmış burada. Kırmızı şey duvarını yıkmışlar.
Ha. Aa, bunlar şey yok ya.
Evet. Kırmızı şey duvarını yıkmışlar. Yük taşıyan duvarı yıkmışlar.
Orayı sağ-, sağlamlaştırır onlar, bir şey olmaz.
Doğru ki.
Burada yaparlar. Evet. Böyle aa, oturma odası. Ay, buraya yıkılınca sanki küçülmüş ya. <laughs> Küçülmüş gibi olmuş.
Hmm.
Bakın şöyle mutfak gözüküyor. Duvara açmışlar komple. Aa, bayağı şu salonun duvarını da açmışlar bunlar.
Yük taşıyan duvarı yıkmışlar bunlar.
Aa, baca gitmiş ya.
Baca da orada ya. Nereye gitmiş?
Hayır hayır, burada şey vardı ya burada.
O baca gitmiş, oraya gitmiş değil mi?
Hmm. Gitmiş evet. Şöyle. Terasın duvarını da yıkmışlar. Yandaki komşunun, ay, böyle çok bitişik olunca da güzel değil ya.
Çok bitişik, gördün mü?
Ya da biz öyle alıştık, bize öyle geliyor, bilmiyorum. Şimdi şurada komşu oturacak, şurada sen oturacaksın.
Burayı kapatacak ama yüksek yapacak oraya gidiyor.
Yok, kapatır burayı zaten de açık olmaz.
Hmm.
Burayı kapatır. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Buralar komple boşaldı. Niye bu oturağı niye atmamış bunlar? Oturak kalmış Metin. Bu oturak kırık ya. Kırık oturağı atmamışlar. Duydun mu? Evet, şuradaki şeyleri de söktüler, attılar. Ee, tavşanın olduğu işte malzemelerin falan koyulduğu küçük kulübeleri. Tırmığı küreğe bırakmışlar. Kazmayı da bırakmışlar. İyi ki atmamışlar onları. Evet, şimdi aşağıya ne yaptılar acaba?
Hiçbir şey yukarıya çıkıyor mu?
Ay, bakayım yukarıya. Yok, aa, duvarları hep soymuşlar bak. Şöyle. Biraz karanlık ama elektrik yok herhalde.
Elektrikler de iptal oldu. Elektrik nasıl, nasıl olsun elektrik?
Aha. Aha bak, bu duvarı örmüşler.
Ha, duvar işte böyle bak bu şekilde öldü gördün mü?
Evet. Aa, burası ne kadar küçükmüş ya.
Küçük burası. Ha, burada karanlık oldu bak.
Aa, burası çok küçükmüş.
Bunlar bak ben şimdi böyle böyle.
Aa, ay eşyalar çıkınca odalar çok küçük gözüküyor ya. Niye böyle oldu?
Baksana.
He?
Küçüldü bak. Burayı böyle bölmüşler bunlar.
Tamam geleceğim, bakacağım şimdi. Şurada şöyle kocaman şey vardı. Eşya çıkınca o da çok küçük.
Onlar,
Çok küçük olmuş. Ay ya da terlik ayaklarım battı.
onlar bu duvara, bu duvara ne yapacak?
Burada ne vardı?
Bunlar burayı, burayı ne yaptı ben bilmiyorum. Burası işte oda, burayı böldüler, bak bura küçüldü.
Burada ne vardı önceden?
Oda vardı işte.
Oda mı vardı burada?
O musluklu oda vardı işte, musluklu.
He doğru he. Aa, niye buranın camı yok ya?
Musluklu oda var.
Burayı niye böyle yapmışlar?
Yok, bilmiyorum orada bu. Şu duvarı kaldıracaklar herhalde.
Hangi?
Şurayı kaldıracaklar, bura büyüyecek. Bura banyo tuvalet ne yapacaklar orada?
He. He şey yapacak ya da bilmiyorum ki ne yapacaklar.
Hmm.
Belki buraya banyo, banyo tuvalet olacaktır.
Hmm.
Orada karanlık gözükmüyor. Evet orada lavabo oda vardı arkadaşlar.
Evet.
Oraya, aa, bura ne olacak ya?
Banyo. Burayı kaldıracaklar.
E bura banyo, o zaman orayı birleştirecek. O duvarı kaldıracaklar.
Hmm. Evet.
Hmm.
Yukarıda bir şey yapmıyor. Bakın.
Burası da salon mu olacak acaba?
Yukarıda bir şey vardı.
Evet burada banyo vardı arkadaşlar bakın. Şöyle banyonun olduğu yer. Ee, şurada boruları duruyor bakın burada.
Hmm.
Küvet vardı. Burası odaydı. Odayı böyle duvar örmüşler. Burayı banyo işte banyo tuvalet yapacaklar herhalde.
Banyo odası olacak bu. Bura merdivene takacaklar orayı.
Artık burayı da nasıl değerlendirecek Ramazan bilmiyorum.
Çık gel yukarı doğru.
Ay karanlık. Karanlık karanlık. Çabuk çıkayım. Bakayım. Evet üçüncü kata geldik. Burayı da kırmışlar böyle. Burayı boydan boya yapmışlar. Şöyle şurada duvar vardı. Duvarı kırmışlar. Böyle boydan boya olmuş burası. Burası güzel büyük olmuş. Evet. Böyle bu aradaki duvarları kırmışlar. Evet arkadaşlar. Merak eden arkadaşlarım var. Onlar için şöyle K elli ikiye dedim. Kimse yokken gideyim bir çekip çekip geleyim dedim. Beraber geldik. İşçiler yok. Evet. Böyle. Bu merdivenler yıkılmayacakmış. Yük taşıyormuş falan filan. Merdivenleri yıkamayacak herhalde ev sahibi. Ama çok sağlam merdivenler, o kadar sağlam ki. Yani yeni yapacağı merdivenler bundan sağlam olmaz. Böyle. Ay, kele gitsem kele karanlıktır.
Evet arkadaşlar, inşaatın şu anki hali, yani evin böyle gördüğünüz evin hali. Aa, kedi geldi. Ne oldu? He bebeğim. Üş, severim ben seni, severim. Ama ben seni içeri alamam ki. Tatlım. Üş. Mete, gel gel. Ay bu ne kadar tatlı. Ay ben seni yerim ya. Sen çok tatlısın annem. Ne kadar tatlısın sen.
Ne oldu?
Ay bu şey yapıyor ya. Bizim, bizim cama gelen kedi bu. <laughs> Gel annem gel. Gel ben buradayım, gel gel. Sen çok tatlısın ya.
Gel bakayım.
Çok tatlı bu. İçeri gelir ama.
Gel.
Üş.
Gel.
Gel gel gel. Niye açtın ya? Kaçırdın ya. Gel haydi gel. Pis, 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 pis. Gel bebeğim gel.
Gel.
Gel bebeğim gel haydi gel. Seni korkuttu mu bu adam ya? Sen korktun mu ondan? Korkma gel hadi gel. Gel Mima. Mima. Hangimiz Mima? Mima. Gel. Pis, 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 pis. Açayım mı? Ama açınca kaçıyor.
Gel. Bak açayım biraz.
Açma kaçıracaksın ya, açma.
Açayım, dur açayım.
Gel.
Gel.
Gel bebişim gel. E, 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 bu ev e. Yapılacak bu ev, yapılacak. Işş.
Hadi gel. Gel.
Gelecek mi?
Dur bakalım.
Gelecek mi?
Hadi gel.
Geliyor, geliyor. <laughs> Gelme, gelme, pis burası. <laughs> O da biliyor ya. Pis miymiş burası?
Gel.
Kirli miymiş burası? İnşaat var burada, inşaat.
Dur.
Hı.
Sıkmam geliyor.
Ne oldu?
Konuşma.
Işş. Yerim ben seni, yerim. Yer korkuyor, korkuyor. Işş. Ana korkuyor musun? Sen çok güzelsin ya. Bak bak nasıl bakıyor, meraklı meraklı. <laughs> Nasıl bakıyorsun öyle sen ya? Ay.
Dur dur açayım biraz.
<laughs> Ay. Korkuyor, korkuyor.
Açayım.
Gel haydi gel. Kon. Kon. İsmi ne acaba? İsmi vardır bunun kesin. Hadi gel. Gel hadi gel. Gel. Pis, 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 pis.
Evet sen inşaat kedi.
Mima. Mima. Gel. Ben gidiyorum ama bak gelmezsen. Ben gidiyorum. Hadi gel. Gel. Gelmiyorsan çüs o zaman. Çüs. Arkadaşlar kedimiz, kedi de sürpriz yaptı ya. Bizim cama da geliyordu bu. Böyle kapıyı çekeyim. Evet.